Bugün Türkmenistan vatandaşlarının binlercesi en temel insan haklarından biri olan hareket özgürlüğünden mahrum bırakılmıştır. Kendi ülkelerinden çıkmaları yasaklanıyor. Yurt dışındaki Türkmenistan diplomatik temsilciliklerinde bile pasaport verilmiyor. Vatandaşlar belgesiz, korumasız ve geleceksiz bırakılıyor. Yüzlerce aile birbirinden ayrı kalıyor. Anne babalar çocuklarını göremiyor. Çocuklar ailelerine kavuşamıyor. Bu bir ayrıcalık değildir. Bu bir haktır. Her Türkmenistan vatandaşının yurt dışındaki diplomatik temsilcilikler dahil olmak üzere pasaport alma hakkı vardır. Devletin görevi nerede olursa olsun kendi vatandaşlarına pasaport vermektir. Bugün şu eylemi başlatıyoruz. Türkmenistan vatandaşları için hareket özgürlüğü. Şunları talep ediyoruz. Türkmenistan vatandaşlarına uygulanan çıkış yasaklarının kaldırılması, hareket özgürlüğünün sağlanması ve yurt dışındaki tüm Türkmenistan diplomatik temsilciliklerinde pasaport verilmesine derhal başlanması. Her vatandaşı bu eylemi desteklemeye çağırıyoruz. Bu videoyu paylaşın, bu mesajı yayınlayın, beğenin ve yorum yapın. Kendi hikayenizi anlatın. Sizin sesiniz önemlidir. Sizin sesiniz değişim yaratabilir. Birlikte hareket özgürlüğünü geri kazanabiliriz. Birlikte pasaportların verilmesini sağlayabiliriz. Birlikte vatandaşların haklarını koruyabiliriz. Sessiz kalmayın. Bu eylemi destekleyin. Türkmenistan vatandaşları için hareket özgürlüğü.